Bir mum yanıyordu bir evin bir odasında. O evde bir de kedi vardı. Geceler indiğinde kendi havasında mum yanar, kedi de oynardı. Mumun yandığı gecelerden birinde kedi oyunlarına daldı. Oyun arayan gözlerinde mumun alevi yandı. Baktı. Mumun titrek alevinde oyuna çağıran bir hava vardı. Oyunlarını büyüten kedi büyüdü kendi türünde çocukçasına. Döndü dolaştı yavaş yavaş yürüdü, geldi mumun yanına oyuncakçasına. Bir baktı, bir daha, bir daha baktı. Mumun alevinin dalgalanmasına uzandı bir el attı. Bıyıklarını yaktırmadan anlamayacaktı. İlk kez gördüğü mumun yakmasına inanmayacaktı. Kedi oyunlarında büyüyordu, mum üşüyordu yanmalarında. Zaman ikili yürüyordu aralarında. Bir ayrışım görünüyordu birinin yanmalarında, öbürünün oynamalarında. Kedi oyunlarında büyüyordu yitirerek gitgide oyunlarını. Mum küçülüyordu yanmalarında yitirerek gitgide yakmalarını. Oynarken büyüyen kedi yanacak, aydınlatırken küçülen mum yakacaktı küçülen yaka yaka aydınlatacak, büyüyen yana yana anlayacaktı. Bir mum yanmasından ve bir kedi oyunundan kaldı sonunda bir gecenin tam ortasında bir evin bir odasında göz göze susan iki insan. Mum yandı bitti, kedi büyüdü gitti. Oyunlar karıştı gecelerde suskun uykusuzluklara. O İki insandan sonunda birinin anılarında kedi, birinin dalmalarında mum kaldı gitti. Nerede bir mum yansa şimdi, nerede oynasa bir kedi birbirine yansıyor, karışıyor gölgeleri. Bugün dün gibi oluyor, dün bugün gibi. Mum ellerimi tırmalıyor, belleğimi yakıyor kedinin elleri.